Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnsanı kamil miratı haktır. Her kim insanı kamilin ruhaniyetine basiret gözüyle bakarsa ruhaniyetine Cenab-ı Hakk'ın tecellisini görür. Sıfatının zuhurunu görür. Rabıta sebebiyle şeyhler Sibyan-ı Kamil'den feyiz alırlar. Diriler de biiznillah mevtanın ruhaniyetinden feyiz alırlar. Velinin vilayetinde ilmi şart değildir. Rabıtayı muhabbetle ve şeyhin teveccühü ile maksatlarına vasıl olurlar. Muhammed bin Abdullah Hani buyurdu ki, Şeyhi mizap olup gibidir. El mer'u ma'a men ahabbe. Ev kemâ kalbi <laughs> nestainuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hadisi şerifi muktezasınca şeyhin ahval ve evsafından müride hal zuhur ruhuna başlar. Bu halin kemali fenafi şeyh halidir ki fenafillah halinin mukaddemesidir. Medineli Hacı Osman Akfırat Hazretleri, rabıta lügatın rabt kökünden geliyor. İki şeyi birleştirmek demektir. Meşayih ıstılahatında ise rabıta şeyh ile mürit arasında tam manasıyla bir bağlantı kurmaktır. Yani sevgi bağı kurmaktır. İnsan-ı kamil miratı haktır. Eğer ilmi arayan talebe zahir ve batında hocasına karşı edepli olup hocasını sevip tazim etmezse ilmin bereketlerinden mahrum olur. Rabbani feyizler ondan sakıt olur. Tarikimiz muhakkikleri tasrih ettiler ki vücudunda fani olmayan kimseye rabıta yapmak salike fena iraz etmez. Bu haldeki saliki vartaya düşürür. Keşif olmayan bir kimse de Resulullah'a karşı büyük bir muhabbeti hissediyor. Resulullah'ın mübarek şemali şerifleri onun hayalini istila eder. Fakat halin hakikatini bir türlü idrak edemez. Halbuki sebep Resulullah'ın o parlak nurlarından başka bir şey değildir. Keşif sahibi olmayan bir kimse ise şeyhinin şemaili onun hayalinde küllenir. Bir türlü onları o hayalden uzaklaştırmaya da gücü yetmez. Bu emir sadece şeyhlere mahsus değildir. Belki temiz nefis sahiplerinin üzerine Resulullah'ın nurlarından bir şey aktığı zaman keşfi olan bir kimse onu aynen görmektedir.
İmam-ı Rabbani Hazretleri ne göre rabıta şeyhin maddi şekil ve sureti değil, onun ahlakını tazim ve hıfz etmektir. Abdülaziz Debbağ, mürit kamil bir sevgiyle şeyhini sevdiği zaman şeyh onunla beraber zatında sükuneti bulur. O tıpkı çocuğu gibi gebe kalan bir hanım gibi şeyhin muhabbetiyle gebedir. Ana rahminde hamlin durakladığı gibi bazen o sevgi yerinde duraklar. Yakın veya orta veya uzun bir müddet sonra yine seyrine devam eder. O halde şeyhin zatına mahsus sırlar müridin zatında dururlar. Ne zaman ki sevgi dönüş yaparsa sırlar da dönerler. Mürid kendi nefsini denesin, bakalım hangi kısımdandır. İnsanı kamil bir aynadır. Onda Allahu Teala'nın nurları ne yapar? Tecelli eder. Bu tecellilerin muhatabı olmak için insanı kamilin vermiş olduğu reçeteyi harfiyle uygulamak gerekir. Ya Zülcelali vel İkram. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.